Ürünleriyle anılıyor biliyorsunuz. Domatesiyle, elmasıyla, işte şeftalisiyle vesaire, peyniriyle. Nedir bu isim? Neden çıkıyor? Niye Çanakkale? Niye Kayseri değil? Niye Bilecik değil? Çünkü bütün bu topraklarımız hep bu Kaz Dağları'nın sularıyla, onların oluşturduğu topraklardan yetişen ürünler olduğu için Çanakkale markası önemli. Bu markayı ben sana iki kuruşluk altın için feda eder miyim be zannediyorsun? Etmeyeceğiz. Asla etmeyeceğiz. Sonuna kadar ne pahasına olursa olsun mücadele edeceğiz. Mücadelede siz de yanınızda olacağız. Belediye başkanı olarak görev süresince bu yöredeki bütün talepleri, özellikle köylerde yaşayan kadınlarımızın ve insanlarımızın taleplerini yerine getirmek için büyük mücadele edeceğim. Her zaman her yerde Kaz Dağları'nı savunacağım. Bu mücadeleyi yapmaya devam edeceğim. Bakın geçen Kurban Bayramı'nda Şahinli Köyü telefon ettiler, yolda gidiyorum. Bulanmış suları, sondajcılar onların kaynaklarını delmişler, içine girmişler. Tam dört gün boyunca Çanakkale itfaiyesinden içme suyu götürdük. Sonra gene risk devam etti. Biraz hallolur gibi oldu ama biraz önceki konuşmalarda yine dinledik. Hep tehlike var, hep risk var. Bu risk daha siyanürlenmeden önceki risklerden bahsediyoruz. Daha arama aşamasında, ya işletme aşamasında. O bakımdan bu tehlikeyi ısrarla vurguluyoruz, vurgulamaya devam edeceğiz, mücadeleye devam edeceğiz. Ben belediye başkanı olarak milletvekillerimiz, özellikle Cumhuriyet Halk Partili milletvekilleri bunu sonuna kadar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de arka çıkacaklar. Zaten biraz sonra çevre komisyonundaki görevli Sayın Serdar Soydan bu konuda düşüncelerini aktaracak. Ama şunu ısrarla söylüyorum. Ne olur mücadeleden vazgeçmeyelim. Çoğalalım, büyüyelim, birlik olalım. Bu bize emaneti sahip çıkalım. Bu doğa parçası bize aittir. Bizim malımızı hiç kimseye kaptırmaya niyetimiz yoktur. Mücadelenizi tebrik ediyorum, kutluyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Sağ olun, var olun.